Güzel bir hafta olur inşallah. Ee, bu haftaya Barış Terkoğlu'nun haberiyle başlıyorum. Ee, aslında ne zamandır e, İmamoğlu ile ilgili ben iktidarın bir çevreleme harekatı içinde olduğunu ve adım adım aslında e, yürüyen bir süreç olduğunu söyleye geliyordum ve bununla ilgili işte sen İmamoğlu düşmanlığı yapıyorsun falan filan gibi bir takım eleştiriler geliyordu. E, fakat e, bugün Barış'ın e, yaptığı röportaj ve bulduğu bilgiler bence çok çarpıcı. İmamoğlu biliyorsunuz İzmir'den yürüyüşünü başlattı ve e, yaptığı konuşmalardan birinde geçen gün çok dikkat çekici bir cümle sarf etti. Dedi ki e, tanıdık arkadaşlarıma ve tanımadığım bazı insanların mal varlıklarına e, el konuyor. İşte mert olun, mert olun, mert olun. Havada başka bir koku var. E, açıkçası e, çok ilginç birçok dava yürüyor İmamoğlu ile ilgili. Fakat bu cümle üzerine Barış çok doğru bir şey yapmış ve Necati Özkan'ı aramış. Necati Özkan aslında daha önce de söyledim, İmamoğlu'nun yakınındaki bir isim. Bu yürüyüşünde ta ilk adaylığından beri bütün stratejiyi, kampanyaları yöneten isim. Bir yandan da medya sektöründe, reklam sektöründe çok iyi tanınan bir isim. Güçlü de bir isim. Hatta Ayşe Barım soruşturmasında Ayşe Barım onun şirketlerinin yönetiminde olduğu için, yapılan eventlerde hep o olduğu için ben bir şekilde oradan da Necati Özkan'ı çevrileceklerini söylüyordum. Fakat Necati Özkan çok enteresan bir söylüyor. Diyor ki Cuma günü öğlenleyin yemekteydim. Bir S M S geldi Tapu Müdürlüğü'nden, işte mal varlıklarınız donduruldu gibi. Yani bunun üzerine diyor ben avukatımı aradım. İhtimal de vermedim, spam zannettim diyor. Avukatı araştırıyor tapudan, evet hakikaten mal varlıklarına el konmuş. Arkasından eşine bir para yollamak istiyor, üç yüz beş yüz lira yollayamıyor. Bankayı arıyor, bankanın haberi bile yok, hesaplarına el konmuş, daha doğrusu dondurulmuş hesapları. Son derece vahim bir şeyden bahsediyoruz. Ee, ve arkasından anladığım kadarıyla e, yani bir çevreleme operasyonu olduğu belli. Diyor ki benim İ B B'de bir görevim yok. Ben kampanyaları yapıyorum. Hani İmamoğlu'nun yürüyüşüne inandığım için onun yanındayım. Ama görüyorum ki bence en önemli e, cümle bu. Belli ki diyor Ekrem Bey'in merkezde olduğu bir yapı kurmaya çalışılıyor. Beni de orada göstermeye çalışıyorlar. Yani bir kez daha buradan Ekrem Bey'i oyun dışına atmak gibi bir çaba var e, diyor ve gayrimeşru olduğunu söylüyor tabii ki. Şimdi başka bir hikaye. E, Öyle bir algı yürütülüyor ki tam da benim söylediğim şeyleri söylüyor. Aslında diyor bir, bir mekanizma var arka planda. Bu mekanizma trollerden oluşuyor. Aslında bu yapılacak bir operasyon varsa önce algısı yerleştiriliyor. Yani troller ve medya üzerinden belli kalemlere yazdırılıyor. Bakın burada şöyle bir şey var, burada böyle bir şey var. Var yok demiyorum bu arada. Yani yolsuzluk, o bu, her türlü irtikap e, ve vesaire olabilir. O yargının işidir. Ama Türkiye'de biz hangi yargıdan bahsediyoruz? Fakat gözlemleyebildiğimiz somut bir mekanizma var ortada. Önce yazılıyor, sonra kamuoyu oluşturuluyor, arkasından savcılık soruşturması ve bütün bu küçük partikülleri bir araya getirdiğinizde bir bütüncül stratejinin parçası olduğunu görüyorsunuz. Açıkçası ben böyle görüyorum. E, kaldık. Yani kent uzlaşısı da e, İmamoğlu'na yönelik. Bu da oradan gidiyor. Fakat bence çok ta, ta, önemli bir şey var. Geçen gün demiştim ya, e, büyükşehir belediyelerinde, yani işte son iki seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediyelerde, büyükşehir olsun, normal şehirlerde olsun, AK Parti'den geçen belediyelerde, örnek veriyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ya on binlerce insan çalışıyor farklı iştiraklerde ve ana bünyede. Yani destek hizmetleri, temizlik hizmetleri, çevre hizmetleri, medya hizmetleri, bir sürü çalışan, kameramanından, montajcısından, işte daire başkanına, siz bu bürokratların tamamını ben göreve geldim diye değiştiremiyorsunuz. Zaten değiştirmeniz de mümkün değil. Etik de değil bence. Ama ne yapıyorsun? En tepedeki isimleri değiştiriyorsun. Yakın çalışma arkadaşlarını değiştiriyorsun. Fakat ortadaki yapı demokratik bir süreçte seçimi kaybedenin e, koltuğa oturdu ve kendi tarzıyla yoğurt yemesi ve aşağıdaki bürokratların, yapının buna uyumlu şekilde gitmesi ve özünde meselenin vatandaşa hizmet olduğu idealize bir Türkiye'den, bir dünyadan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla Medya A Ş'ye yapılan operasyonda tam da tahmin ettiğim gibi gelen polis doğrudan bir bilgisayarı göstererek bu bilgisayar diyerek o bilgisayara el koymuş. Bu ne demek? İçeride yüzde yüz e, oradaki işlemleri bilen, takip eden, bunu günlük olarak sızdıran biri veya birileri var. E, çok da doğal, mümkün değil yakalamanız. Orada siz eğer bir işlem yapıyorsanız, oradaki atıyorum muhasebeci kahve içmeye, sigara içmeye dışarı çıktığında ağzından bir şey kaçırıyorsa, bilmem ne yapıyorsa ve bu aslında doğrudan en tepeye gidiyorsa oradaki adam bunu alır. Yani illa itirafçı olmasına da gerek yok. AK Parti içindeki önemli bir birine, tanıdığına söyler. Onu daha önce işe almış. Der ki abi bak burada böyle bir şey yapıyor bunlar. Bu şirkete şu ihaleyi verdiler. Bunlar biriktirilir. Ona ilişkin emniyet, istihbarat, MASAK her neyse E, dinlemesini yapar, ilgili şahısları bulur. Tam da bu oldu. En az yirmi tane şirket, e, şirketle ilgili e, mal varlıklarını doldurma kararı alınmış. Barış'ın yaptığı söyleşiden bunu anlıyoruz. Kim bunlar? İ B B'ye <clears throat> iş yapan müteahhitler veyahut da iş adamları veya işte hizmet veren şirketler. Bunlarla ilgili yürüyen bir süreç olduğunu anlıyoruz şu anda. Dolayısıyla A K P içinde de Barış da onu söylüyor. Aslında yapılanların doğru olmadığı, bunun ters tepeceğini söyleyen bir cenah da var. Fakat bu cenah diyor ki ya diploma davası, başından beri onu söylüyorum. Yapılacakları eğer kötü niyet olsa, ki kötü niyet eğer ne demek? Tabii ki kötü niyet var. Yani demokratik olarak hadi sandığa gidelim de boyunun ölçüsünü, ölçüsünü alsın diye bir şey yok. Yapılan araştırmalarda Mansur Yavaş'ı çıkartıyorlar resimden ama Ekrem İmamoğlu Türkiye toplumunun bir araştırmaya göre yüzde elli altısı şu anda seçim istiyor. yüzde elli altısı. Yarın seçim olsa, İmamoğlu tek başına aday olsa Erdoğan'a karşı seçimi kazanıyor. Cumhurbaşkanı oluyor adam. E şimdi bunu gören iktidar ilerideki e, ne derler? Yani yakındakini hakla, uzaktakini oyala diye bir tabir vardır. Yani yakındaki tehdit bu, bunu haklayalım. Uzaktaki tehdit ne bilmem ne, ona bakarız. Dolayısıyla bu bütün davalar, yapılan soruşturmalar aslında önünü kesmekle ilgili. İmamoğlu e, yaptığı açıklamalarda, konuşmalarda yani gümbür gümbür konuşuyor, ediyor. Fakat iktidarın yani e, eli, hukuku nasıl bir yargı sopası olarak kullandığını az çok gören biri olarak, aklı başında olan, serin kanlılıkla süreci okuyan herkes de aynı şeyi söylüyordur diye tahmin ediyorum. Abi yani e, ortada bir hukuki süreç olsa, e, oradaki kritik noktalardaki bazı hakim ve savcılar, yani özellikle asliye cezadaki ağır cezaya bile gerek yok. Hakim ve savcılar. İki tane, İlhan Cihaner'in lafıydı. Bugün Türkiye'de iki tane hakim, iki tane savcı, bir tane gizli tanıkla yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çökemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Dolayısıyla yani çok böyle e, hani serin kanlılıkla ya bize bir şey olmaz, arkamızda millet var, biz geliyoruz falan. Hiç öyle bir Türkiye olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla e, uzaktan yani e, çevreleme o harekatı devam ediyor ve Necati Özkan da İmamoğlu'nun en yakındaki isimlerden biri. Bunu çok açık bir şekilde tespitini yapmış ve söylemiş. Dolayısıyla burada mesele bunu eleştirdiğinizde veya söylediğinizde İmamoğlu'na düşmanlık yapıyor olmak değil, bir durum tespiti yapmaktır diye düşünüyorum. Şimdi çok önemli bir söyleşi. Yani her hafta e, Cansu Çamlıbel bir e, şeye imza atıyor. Böyle gündem yaratan bir habere imza atıyor. E, helal olsun. E, bu sefer de e, şimdi herkes gidip şeyle konuşabilir. Yani süreçten dolayı Tuncer Bakırhan'la konuşabilir. Tuncer Bakırhan da sorulan sorulara yani yanıt verir. Fakat söyleşiyi okuduğunuzda, ki tavsiye ediyorum T yirmi dörtte, e, bizim aklımızda kalan sürece dair temel sorular, yani İmralı'da ne konuşuldu, ne yaşandı, DEM Parti içinde bir ayrılık var mı? Sırrı Süreyya Önder ve e, içerideki yapının söylediği, yani örnek veriyorum, e, Tülay Hatimoğulları diyor ki bu Y P G'yi kapsamaz. E, Sırrı Süreyya diyor ki Y P G'yi kapsar. Çok ciddi bir fark bu. E, dolayısıyla Tuncel Bakırhan'ın bu konuşması, bu röportajında bana mesela çok besleyici geldi. Çok net bir şekilde e, mesela Özal'ın ölümünü şüpheli buluyorum demiş e, Öcalan. Yani şunu öğreniyoruz ki e, Öcalan Özal'a mesaj yollamış. Pardon, Özal Öcalan'a mesaj yollamış ölmeden hemen önce. Apo, söylediğin her şey yanlış değil. Katılıyorum. Ama bundan sonra silah senin davana da, mücadelene de zarar veriyor, memlekete de zarar veriyor ifadesini kullanmış. Bomba ya, bomba bu cümle. Yani Özal'ın Öcalan'a bu mesajı yollaması. Apo, hani silahları bırak demesi. Öcalan'ın da ben zaten hani o tarihte düşünüyordum ve Özal bu konuda samimi yaklaşıyordu meseleye. Fakat adam öldürüldü diyor. Yani çok önemli. Hangi mesajı MİT'le, MİT üzerinden mi yollandı bilmiyorum diyor. Ya onu konuşamadık ama diyor bunu söyledi Öcalan diyor. Şimdi e, bence çok ilginç bir söyleşi. Orada satır başlarını veriyor e, ve Öcalan'ın e, o metinle ilgili konuşmayı yaparken her bir cümleyi, yani o, o konuşmadaki her bir cümleyi uzun uzun temellendirdiği, anlattığı, açıkladığı e, ve çok yoğun bir şekilde çalıştığı gözüküyor. E, ve en çok kullandığı kelime o dört saat boyunca sabotaj olmuş. Sabotaj. E, yani kayyımlara, kayyım operasyonları, yazar çizerlere yapılanlar, İstanbul Barosu'na yapılan hep bir sabotaj olarak değerlendiriyor ve çok dikkatli olması gerektiğini söylüyor. Ee, tabii bundan sonra süreçte nasıl rol alacağı, yani P K K'nın kongresini topladığında Öcalan'ın kongreye nasıl e, başkanlık edeceği veya nasıl katılacağı sorusunu söylüyor. Hani görüntülü mü sesli olur. Diyor ki dünyada teknoloji o kadar ilerledi ki yani mutlaka katılması gerekir. Bütün bunları göreceğiz ama AK Parti'nin biraz daha Erdoğan'ın etrafındaki insanlardan dolayı yani söyleminin gün be gün değişebildiğini e, ifade ediyor. C H P'nin rolünün çok önemli olduğunu söylüyor. E, ben önemli buluyorum. Söyleşiyi okumanızı söylerim. Bir de bir haber daha bence çok önemli. E, diyor ki Mazlum Abdi El Şara ile düzenli olarak görüşüyor diyor. Bakın bu da çok önemli. Yani sizin sandığınız gibi değil. Y P G işte P K K'dır. Kardeşim diyor, yani Y P G'nin evet Türkiye'de kurulmadı, Suriye'de kuruldu, Rojava dediğiniz yerde kuruldu ve yüzde kırk beşi Kürttür diyor. Geri kalanı Çerkez taburu var diyor. Ezidisi var, Alevisi var, Arabı var, Arap aşiretleri var içinde. Ee, en azından yüzde yüz bu şekilde olmasa da ben de katılıyorum. Yani S D G dediğiniz yapı, evet Amerika'ya entegre, silahları oradan alıyor, eğitimlerini oradan alıyor falan filan. İçinde yoğun kilit noktalarda P K K kadroları var. Ama gidip gördüğüm için söylüyorum. İçeride baktığınızda halk meclisleri en küçük mahalle bazında örgütlenmiş. Onların temsilcileri, o bir kadın bir erkek, o temsilcilerin temsil edildiği yerler. Orada aslında bu anlamıyla demokratik diyebileceğimiz bir yapı var. Ee, ama şu son e, Arap Alevilerine, Nusaylilere yönelik vahşetle gösterdi ki Suriye'de böyle çok kolay bir çözüm yok. Yani e, gelen haberlere geçeyim yavaş yavaş. Bu Cansu'nun yaptığı söyleşiyi kapatayım. E, Birleşmiş Milletler e, açık açık, düpedüz sahil kesimindeki e, yani Lazkiye, Tartus tarafındaki e, ailelerin katledildiğini söylüyor. Rakamlar dehşet verici, gelen görüntüler korkunç. Operasyon durdu ve bağımsız bir soruşturma komisyonu açtık diyor El Şara, Colani. Abi bağımsız soruşturma komisyonu ne? Kimden oluşuyor? Neyi soruşturuyorsun? Yani başından beri söylüyoruz. Gözü dönmüş, insanlıktan çıkmış çeteler bunlar. Kana susamış köpek sürüsü gibi. Dolayısıyla bu adamlar son derece tehlikeli. Yani en ufak bakın ateş, ben videoyu izledim. Ateş açıldığını söylüyor. Hatta bazıları Türkçe konuşuyor. Ateş açıldığı için herifler bir dalıyorlar. Kadın, çoluk, çocuk ne varsa sivilleri yakın mesafe. Bu arada bulunan cesetlerin tamamına yakındaki ateş yakın mesafeden. Yani uzaktan çatışmaya girme değil. Ne demek yakın mesafe? Eve giriyor, infaz ediyor. İnfaz ediyor, kafaya sıkıyor. Kim? Kadınları öldürüyor, çocukları öldürüyor. Yani böyle bir hayvan sürüsü, böyle bir kat, katliam yapan bir sürüden bahsediyoruz. Sen bunları kontrol altına alacaksın. Bununla bir devlet kuracaksın. Hiçbir zaman ben bunun bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir kayıt ve şart altında. Colani'ye sen takım elbise giydirirsin. Colani dünyanın büyük liderleri tarafından kabul görür ve bir makyajla götürürsün. Ama demokratik bir Suriye kurmak, Suriye Cumhuriyeti kurmak, o yüzden, bakın o yüzden başından beri diyorum ki Amerika açısından Suriye'deki Kürtler yani Y P G, P Y D daha ehvenişer. Neden? Orada laik, seküler bir tampon yapı var orada. Bir coğrafyayı kabul etti, etmedi, silahını bıraktı, bırakmadı ayrı. Ama Amerika açısından çok önemli. Kaldı ki bakın Mark Rubio, Amerikan Dışişleri Bakanı çok net bir şekilde açıklama yaptı. Dedi ki biz yani bu olan olanlardan sonra en son Mezze, Mezze mahallesinde Şam'ın Y P G'lilerle çatışma çıktı. Suriye Milli Ordusu arasında ve H T Ş arasında düzeltiyorum. Diyor ki Syrian Kürtlerle, yani Suriyeli Kürtlerle beraberiz. Yüreğimiz onlarla beraber diyor Amerikan Dışişleri Bakanı. Yani bir daha söylüyorum, her seferinde söylüyorum.
Burada bir oyun kuruluyor. Fakat şunu asla öngöremiyoruz, görmüyoruz. Yani Trump birebir Erdoğan'la görüştüğünde nasıl bir fotoğraf ortaya çıkacak? Suriye fotoğrafı buna göre şekillenecek. Yani Türkiye evet bölgesinin en güçlü ülke, muazzam askeri e, güç olarak oyun değiştirici bir güce sahip. E, bir yandan İran, Suriye, Çin ortak tatbikat yapıyor. E, düzeltiyorum. Çin, Rusya ve İran ortak askeri tatbikat yapıyor. Yani fay hatlarını başından beri söylüyoruz ne kadar gergin. Ve burada Türkiye en sıcak coğrafyada bir oyun kurmaya çalışıyor. Bir şekilde Kürt meselesinde kendini bir şekilde korumaya almaya çalışıyor. Kaldı ki Tuncer Bakırhan da söylüyor. Diyor ki Bahçeli'nin bu Öcalan çıkışı eğer Türkiye bağlamında değerlendiriyorsak yüzde beştir. Ama Orta Doğu'daki gelişmeler bu açıklamayı yapmasında yüzde doksan beş etkili olmuştur diyor. Orana bakar mısınız? Ki başından beri söylüyorum. Hani ben söyledim diye söylemiyorum ama hakikaten çok net bir şekilde Orta Doğu'daki gelişmelerden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devlet aklı yok diyorlar falan ama hayır, devlet aklı burada gelen e, tsunami'yi gördü ve biz bu meseleyi çözmezsek, içeride çözmezsek, bölgede çözmezsek bu Türkiye'yi parçalayacak düzeyde bir şey. Kaldı ki şu anda son derece belirsiz olan bu süreç, son derece kırılgan olduğunu düşündüğüm bu süreç doğru yönetilemezse bu dediğim çatışmayı ve kırılmayı, Türk-Kürt kırılmasını, çatışmayı daha da erkene çekip daha da kanlı bir boyuta getirebilir. Daha da tehlikeli bir boyuta getirebilir. Aslında son derece tehlikeli bir hamur yoğruluyor. Son derece zehirli. Doğru yönetilmezse, doğru ne diyeyim ısıda, doğru e, bileşenlerle doğru bir şekilde ortaya konmazsa, konamazsa güzel bir yemek yerine zehirli bir yemek yiyebiliriz. Benim gördüğüm bu. O yüzden çok tehlikeli buluyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Ee, Kongo çok enteresan. Kongo Cumhurbaşkanı e, Felix Tshisekedi e, Amerikan Başkanı Trump'a demiş ki ya Ukrayna Ukrayna uğraşıyorsun ama bizde çok değerli, kıymetli madenler var. E, yani nadir maddeler dediğimiz şey. Bu nadir maddeler Kongo'da var. Sen bize yardım et, biz sana bu maddeleri vereyim ifadesini kullanmış. Ee, yani bunun ne anlama geldiğini hakikaten iyi okumak lazım. O kadar stratejik bir ürün ki bir, bir, bir önümüzdeki süreçte bu şeyle ilgili e, yani özellikle G P U'larla ilgili veya bazı stratejik askeri silahlarla ilgili bu ham maddelerin elde tutulması, kontrol edilmesi, bunun işlenebiliyor olması şu anda yüzde doksan adamlar tekel vaziyette Çinliler. Trump'ın bu anlamıyla yani işte Zelenski'ye oraya buraya, Grönland'a oraya buraya hani saldırıyor olması, Kanada'ya baskı yapıyor olmasının altında yatan sebep bu nadir elementler. Kongo'da diyor ki kardeş gel bende var, ben sana vereyim. Geçen bu Zaytung çok güzel bir şey yapmış, bayıldım.
E, Putin diyormuş ki yüzde yirmi beşini e, bana ver değerli maden, madenlerin Ukrayna'ya, savaşı bitirelim baba demiş. <laughs> Evet efendim, e, bugünlük bu kadar. Yarın e, umarım e, daha keyifli, e, daha sıkıntısız, daha stressiz bir gündemle karşınızda olurum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.